Gelen proje sayısında ve bu sayı içinden yıllığa seçilen projelerin sayısında çok büyük bir farklılık aslında olmadı. Yani bir pandemi koşullarına rağmen belli ki katılım konusunda herhangi bir olumsuzluk yaşanmamış durumda. Projelerin büyük bir çoğunluğu gene hani büyük şehirlere dağılmış durumda. Arkadaki panoda görebilirsiniz sergi salonundaki. Hem katılan, başvuran hem de seçilen projelerin büyük bir çoğunluğunun da yapı ya da iç mekan projeleri oluşturuyor. Dikkatimizi çeken bir konu, geçen yıllarda da sanırım benzer bir durum vardı. Hani koruma alanında peyzaj ve çevre tasarımı alanındaki projeler nispeten daha az başvuruyor. Halbuki bu alanda epey proje yapıldığını, hatta yarışmalar yapıldığını da biliyoruz. Belki bu bir konu olabilir tartışmak için diye altına çizdim. Değerlendirirken de elbette ki hani tasarım, planlama ve koruma odaklı bir çerçevede bakıyoruz. Ölçekten bağımsız olarak, işlevden bağımsız olarak bu üç alandan birine temas ediyor projeler. Bunların içinde de biz hani özgünlük, herhangi bir konuyu irdeleme, belli bir hani boyutu belki detaylandırma ya da belli bir sorunsala dokunma gibi bir takım boyutlar üzerinden aramızda tabii ki tartıştık. Ona göre de belirli bir seçki oluşturduk. Elbette ki bu seçki bir başka şekilde de yapılabilir. Bu anlamda projenin hepsi belli bir açıdan bir şeylere dokunuyordu. Hani benim kişisel gözlemim buradaki sunumlarda da ortaya çıktı gibi düşünüyorum. Aslında bağlama yorumlayan, yani bağlamı ele alan, bağlamı yorumlayan, bağlama bir şekilde tutunmaya, bir yönüyle tutunmayı hedefleyen projeler biraz daha tabii öne çıkmış oluyor. Özgünlük boyutuyla, bir şeyi sorgulama boyutuyla. Dolayısıyla buradaki sunumlarda da benzer şeyler ifade edildi. Yani tasarıma geçmeden önceki arka plan araştırmaları, yani o sürecin tasarıma gelene kadarki yolculuğu ve tasarım ne şekilde etkilediği üzerine sunumda altı çizilen konular oldu. Bence bu tabii belki her sene ortaya çıkan bir durum ama hani buradaki sunumlar ve içerideki seçki ve bizim tartışmalarımızda da yoğunluklu olarak ön planda idi. Bir dikkatimizi çeken konu da aslında iki tane proje, bir tanesi Hasanpaşa Gazhanesi, bir tanesi de Ankara'daki CSO kompleksi. Yaklaşık 25 yıllık süreçler sonunda açıldı. İkisi de geçen sene açıldı. İkisi de kamu eliyle elde edildi diyebiliriz. Belki bir tanesinde Cumhurbaşkanlığı ismi bir miktar hızlandırıcı etkisi de olmuş olabilir. Dolayısıyla bunlar da aslında ilginç arka plan hikayeleri de eminim ki burada anlatılanların çok daha dışında şeyler, gelişmeler yaşandı ama belli ki işte bir ısrar etme, direnme, dayanma gibi vasıfları meslektaşlar olarak sürdürdüğümüz sürece işverenlerimiz değişse de bir şekilde bir başarı elde edilebiliyor gibi düşünüyorum. Yani özellikle belki süreç tanımları, işverenle mimarın arasındaki kurulan ilişkiler, bu kimi zaman bir kamu, kimi zaman özel işveren olabiliyor bugünkü sunumlarda gördüğümüz gibi. Detaylara kadar inen incelikler, özellikle iç mekan sunumunda da gördüğümüz gibi, yani bellek ve mekan izlerini taşımak, bunları yeni bir mekanda yeni bir ruhla ama o bellek ve mekanın hani özgün ruh hissiyatını kaybetmeden yapmak, bunu detaylara kadar indirgemek gibi. Yani ez cümle ben hani kısaca toparlamak isteyeyim <laughs> şey olarak jürimiz adına. Yani bu arka plan hikayeleri bence çok önemli ve özeldi. Bugünkü örneklerde bunu gösterdi. Bağlama ait olmak meselesi bence önemsenmişti. Bir de yine tabii kamu eliyle yerel yönetimlerin işveren, koordinatör, yürütücü rolünü üstlendiği projelerin de katılıyor olmasını biz bu tip seçkilerin yarattığı bir teşvik edici olma durumu olarak yorumladık. Bu anlamda içerideki sergide de yanlış hatırlamıyorsam bir TOKİ ve bugünkü sunumlarda izlediğimiz gibi yine bir yerel yönetim, Büyükşehir Belediyesi İstanbul tarafından gerçekleştirilen meydan projesi gibi projeler vardı. Dolayısıyla biraz bunu da şimdi tartışırız ama tabii biz jüri olarak Arkitera'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu seçkiyi bu yıllı uzun yıllardır büyük bir başarıyla sürdürdüğü için ve Türkiye'deki mimarlık üretimini bir kayıt altına aldığı için, bir arşiv oluşturduğu için, hep bizim dönüp dönüp baktığı bir kütüphane oluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz bütün emeği geçenlere. Bu sene Roca'da sanıyorum işleri biraz daha destekledi, yani kolay olmasını sağladı. Onlara da bence teşekkür etmemiz lazım ve umarım desteklerini sürdürürler diyerek mikrofonu belki jüri arkadaşlarıma bırakayım mı?
Bana mı geldi? Teşekkürler. Ben geçen sene Hasanpaşa Gazhanesi'ne uğrama gafletinde bulundum. Emine Merdim hemen yakaladı beni. Şimdi buradayım. Jüriliği bana orada hemen delege etti. Sağ olsun. Lale Hocam bence çok iyi özetledi. Yani genel böyle tartışma ana başlıkları için benim de aklımda aşağı yukarı sizin tarif ettiğiniz şeyler vardı. Hani çok basitçe belki çoklu aktör süreçleri olan projeler, yani kentsel ölçektekiler özellikle, bu bence önemli bir konu olabilir. Aktörler arası ilişkiler, kamuyla iş yapmak. Buradan mesela bir sonraki şey proje ve uygulama arasındaki boşluk, bunun büyüklüğü ya da küçüklüğü, bunun Bir tartışma konusu olabileceğini düşünüyorum. Bu en küçük, yani Karaköy lokantası için bile tartışılabilecek bir konu aslında. Yani proje, yani eyleme geçmeden önceki hal neydi? Daha sonra bu nasıl sonuçlandı? Bu boşluğun kendisi aslında her zaman olumsuz da değil. Yani o sürecin içerisinde çünkü bazı şeyler değişip dönüşüp o boşluğu oluşturabilir. Bir diğer aklıma gelen şey de yine Lale Hoca zaten değindi ama belki açmak için söyleyebilirim. Bellek ve hafıza meselesi. Yani bu hem kentsel ölçekte hem sosyolojik ve bireysel ölçekte. Yani kentsel ölçekte işte Gazhane, Mecidiyeköy bence onun içine bir parça girebilir. Karaköy lokantasının da eski yerinde biriktirdiği belki bellek acaba yeni yerinde nasıl yorumlandı, bir belki tartışma bu olabilir diye düşündüm. Bir diğeri de program ve yapı ilişkisi. O bir parça aktörlerle ilişki. İşte tarımla ilgili bir yapı mesela nasıl tasarlanır? Yani ne tür bir programdır bu ve hangi bilgilerle hani mimar yol alır gibi bir şeyler karaladım. Yani şimdi siz konuşurken aklıma gelen şeyler. Yani teşekkür ettiğiniz herkese ben de teşekkür ediyorum. Zaman kaybetmemek için tekrar etmeyeyim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür edeyim o zaman. Ben de tabii burada peyzaj mimarı olarak bulunuyorum ama her zaman konuya mimarlık perspektifinden bakmaya çalışan biri olarak çok mutlu olduğum bir şey söyleyebilirim. Hani peyzaj kategorisinde belki az proje geldi ama bu sunumlarda da, yani bu seçkinin temsili olarak burada yapılan sunumlarda da gördük ki doğayla düşünmek ve peyzajla düşünmek artık hani bu pratiğin bir parçası haline gelmiş. Belki benim de eğitimimin 2000'lerin başından beri devam eden bu disiplinler arası çalışmalar artık gerçekten ürününü veriyor ve pratiğe yansıyor diyerek bundan çok büyük bir mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Ben Arkitera'da zaten bu peyzaj kategorisinde nacizane öneri oturması çok uzun yıllar alıyor. Yani bitmiş bir şey hiçbir zaman olamıyor bildiğiniz gibi. O yüzden bu kategoride belki mimarlık yıllığı özelinde 2 yıldan daha fazla, 5 yıl hatta gibi bir takvim belirtilebilir. Böylece daha fazla projenin başvurulması da sağlanabilir diye düşünüyorum. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben de mimarlık yıllığının.
Aslında tabii biz Hasanpaşa Gazhanesi'nin korunmasıyla ilgili bir mücadele verdik. O birazcık kısaca bahsedildi. Zaten o neredeyse bir 4-5 yıl sürdü. Büyükşehir Belediyesi'nin burada bir proje yaptırmaya karar vermesi aşaması olarak. Projeyi O sırada açıkçası yine gazhane gönüllüleri domine ettiler ve biz fakülte olarak işin içerisinde kendi öğrencilerimize hem belgelemeye başlamıştık, hem destek veriyorduk korunması için ve endüstri mirası olarak açıkçası çok alışılmış değildi koruma altına alınması. Çünkü tersane gibi, tophane gibi, işte aklınıza gelebilecek Haliç'teki diğer Osmanlı mirası olarak kabul edilenlerin bile tescili yeni yeni başlamıştı. Endüstri mirasının korunmasına alışık değildik bir defa ortamda. Onun için hele ki çalışır durumda olan bir alanı ve onların da bir kısmının 20. yüzyılda yapıldığı bilindiği için korunacağını idarenin aklına bile getirmediği belliydi ki söküm ihalesine girip ertesi gün neredeyse diyebileceğimiz bir süreçte kapandıktan sonra böyle bir tehdit altına girdi. Aslında bizden önce bu süreçte çok ilginçtir, mimarlardan daha öngörülü oldukları için sanatçıların 1992'de ilk kez Yedikule'de Serotonin sergisiyle, hatta Feshane'de başlattıkları bir girişim vardı. Yani bu alanlar ne olacak? Buralar bir takım potansiyeli olan alanlar ve buralarda bir şeyler yapalım diye. Ve ne yazık ki o tabii o sırada güncel sanatın meselesi zannedilip idare kullanılmasına ya da o süreçte mekan olarak işte bir fon oluşturmasına izin verilse de sonrasını hiç akla getirmediği için böyle bir mücadele oldu. Ama bir taraftan hani koruma altına alındı, tamam kurul tescil etti burayı ama sonrası ne olacak? Korunacak, proje nasıl yapılacak? Orada da boşluk vardı. Çünkü ne belgelemesi ne projelendirilmesi konusunda herhangi bir deneyim biriktirmiş değildik bir taraftan ortamda. Biz biraz böyle hani bu işin endüstri arkeolojisi olması bağlamında daha önceden hem arkeolojiyle o ortak geçmişimiz olduğu için hem endüstri mirası konusunda benim biraz daha erken bir başlangıç yapmış olmamdan kaynaklanan bir ortaklık oluşturduk. Üniversite olarak biz bir protokolla bu işi aldık. Çünkü gerçekten zaten belediye de o sırada nasıl seçecek, neye göre seçecek bu projenin yaptırılması konusunda öngördüğü bir yol yoktu. İhaleye çıksanız hesaplamanız mümkün değil işi. Biz açıkçası biraz kamu işi olarak gördük bunu ve elimizi taşın altına soktuk ve o zaman da Sevim'e dedim ki böyle böyle bir iş var. <laughs> İşveren ben olacağım. <laughs> Yani işi üstlendik belediyeden ama bizimle birlikte bu işi yürütür müsünüz diye. İşte biraz böyle çok şapkalı olduğumuz için bizler denizde hem peyzajda hem tasarımda, Sevim aynı şekilde hem belgeleme hem özellikle arkeolojik belgeleme. Çünkü gerçekten endüstri arkeolojisi kavramına çok yakışan bir alan. Yani arkeolojik alanda belgelediğiniz gibi belgelemeniz gerekiyordu. Tipik bir diyelim ki iki katlı bir ahşap konutun belgelenmesi ya da bir diyelim ki mescidin, caminin belgelenmesi olarak bizim alanımızdan da belgelemeye alışkınlığın dışına çıkmanız gerekiyordu. Makina belgeledik biz orada. Makinadır bazı binalar. Dolayısıyla bir tür ezber bozduk. Onun için çok böyle başka şeylere model oldu mu derseniz, ha oldu. Silahtar'a <laughs> model oldu. Zaten Sevim ondan sonraki süreçte de o Silahtarağa'da da ilk iki aşama için görev yaptı ama projelendirme aşamasında da proje müelliflerinin çok işine yaradığını, en azından ben üniversiteye verilmiş olmasının çok sorgulandığını da biliyorum. Böyle bir proje niye üniversite tarafından yapıldı protokolda diye. Orada üniversitenin böyle bir projenin nasıl ele alınması gerektiği ve nasıl yapılması konusunda bir model oluşturması bağlamında rolü olduğunu düşünerek işin o üstlenme biçiminin doğru olduğunu kendi adıma savunabiliyorum. Aynı fikirde olmayanlar vardır kuşkusuz ama biz bütün aşamalarda gerçekten profesyonellerle çalıştık. Yani her bir aşamanın, burada tabii onlarca isim geçti çok hızlı olarak ama hem birinci aşamanın, yani 2001'de onaylanan ilk projenin de bütün bizden istenen diğer mühendislik ya da hatta şehircilik ölçeğinden başlayan araştırmalarını kah kendi fakültemizdeki öğretim üyeleriyle çalışarak büyük bir bölümünü de dışarıdan mühendislik projelerinin hizmetlerini satın alarak yürüttük. Orada biz seçtiğimiz için daha rahattı açıkçası kimlerle çalışacağımız, ekiplerle, yani özel bir iş yaparken çalışır gibi çalıştık. Ama 2014'te uygulama süreci başladığında tabii arada uygulamayı yapan yüklenici vardı. Onun tercihlerine uymak zorunda kaldık. Yani orada ekipler değişti. Bizim ilk çalıştığımız mühendislik ekipleri yerine karşımıza yeni aktörler geldi. Ama burada en büyük kazanç Biz protokolla iş yaptığımız için az önce dediniz koruma projeleri gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü koruma projelerinin çoğunda devlet işveren ve projeyi yaptırdıktan sonra müelliflere diyor ki bırak müellifliğini git. Ben istediğim gibi yapacağım. Burada çok büyük bir haksızlık oluşuyor. Yani hem işe haksızlık hem müellife haksızlık ve takip edilemiyor süreçler ve ortaya çıkan işin sonunda sahibi kim belli olmuyor. O nedenle biz burada işin sahibi olarak bütün bu süreçte sonuna kadar dayandık. Yani Semra Hanımların dayanması da yarışmayı kazanmış oldukları içindi. Yani müellifliğe sahip çıkmak da çok önemli. Devletle, kamuyla iş yapıyorsanız protokol bize onu sağladı ve onun takipçisi olduk. Yani bu kadar uzun süren işte işin sonunda hala var olabilmemizin nedeni o oldu. Uzattım, kusura bakmayın. Süre uzun olunca konuşma da uzun oluyor. <laughs> Sen bir şey söylemek ister misin?
Alıcı verici olayım. Yani, çok teşekkürler. Ben aklıma bir soru geldi. Başka bir konuya atlayacağım ama bu İzmir'deki projeyle ilgili şöyle bir sorum var. Bir Avrupa Birliği projesi dediniz ve prototip bir uygulama olarak İzmir'de yapılıp yurt dışında bunun başarısı tekrar test edilecek ve benzer şey yapılacak dediniz. Bu sürecin normal proje elde etmede uygulama süreçlerinden farklı tarafları neydi diye çok merak ettim. Yani bir Avrupa Birliği projesi olunca neler değişiyor ya da değişmiyor? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Çok farklı tarafları var aslında. Ama bir yandan bu farklı taraflar bizim için de öğretici oldu epey. Diğer projeleri de çok rahat adapte edilebilir bu tavır. Mesela İzmir Büyükşehir Belediyesi tasarımını verdiği müelliflere kontrolörlük vermiyor. Dolayısıyla iyi ürün çok çıkmıyor. Yani ne kadar da çizseniz o uygulanmayabiliyor. Bu iş özelinde kontrolörlük bize yine vermediler ama biz ücretsiz bir şekilde kopmadık. Yani dadandık projeye. Şimdi bize şöyle bir brief gelmedi. İzmir Tarımı Geliştirme Merkezi olacak burası. Sadece tarım odaklı bir yapı olacak diye bir şey gelmedi. Kamu o kadar çok yapı yapıyor ki ama sonrasında kullanılmıyor birçok yapı. Başkan değişiyor, o yapı çöp oluyor. Bu da öyle bir yapı olabilirdi. Sadece Avrupa Birliği'nden alınan hibe doğa esaslı çözümlerin olacağına dair. Yani bir tarımla ilgili bir şey yok, başka bir şey yok. Böyle bir hibe alınıyor. Biz hani Tamam, bunu yapalım. Bina 1-2 yıl rapor da sunsun ama sonra çöp olmasın diye çok uğraştık süreçte. Yani işletmesine dair çok öneri sunduk. O anlamda söylüyorum, diğer yapılara adapte edilebilir. Hani belki yerel yönetimlerin tasarımcısına biraz daha bu anlamda işletme senaryosuna dair destek alması sonraki yapının ömrüne destek olabilir. Şimdi yani özellikle Tunç Soyer döneminde yapılmış bir yapı değil. Projesi bir önceki dönemde. Ama Tunç Soyer projesi bitmiş bir işi yapıp yapmayacağına karar verdi. O bile önemli bir şeydi çünkü şu an tarıma çok değer veriyor. Şimdi mesela yapı yapıldı. Biz bunu işlevini önerdik. Hani tarım merkezi olursa hani birçok kişi kullanacak burayı. Sadece tarım yapanlar da değil. Hani yani şu an domates ekmeyi bilmeyen gelip domatesi nasıl ekerim diye soruyor. Hani seviye öyle epey kullanılıyor. Onu söylemek istedim. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin kendi bir şeyi var, İzmir Doğa. Onlar işletiyor ve epey de yani içinde mimar var, ziraat mühendisi var, peyzaj mimarı var, ya birçok mühendis var ve çok yetenekli bir grup kurdu. Şu an tarım desteği olan herkese büyük şeyler ihtiyaç, yani ihtiyaçlara cevap oluyor orası. Dolayısıyla bence uzun vadede ömrünün hani böyle 4 dönemde, 5 dönemde bitmeyeceğini düşünüyorum. Onu söylemek istedim. <laughs>
Zaten 4-5 dönemde de bir alışkanlığa dönüşecek muhtemelen.
Evet.
Ondan sonra da zaten
Evet. Bir de şey anlamında da değil. Hani yapı sadece tarım anlamında da değil. Yani biz icat etmedik ikinci cidarı. Aslında o betonarmenin üzerine olan çelik ikinci bir cidar. Ama bunu görmeleri, hani sunum başında özellikle söyledim, kerpiç yapmadık. Hani günümüz tektoniği neyse, yapı tektoniği neyse, hangi malzemelerse onları kullandık diye. Hani gelen bir mimarı dolaştırdığımda söyleyince, ha güzelmiş, bir çardak yapsak çözülüyor yani. Ya bunu diyor ama o aklında fikir edinmiş oluyor bence. Hani hesaplarla gösterebiliyorsun çünkü. Yapı bayağı bir enerji tasarrufu sunuyor. Ya da sera, her yerde sera var. Biz orada sera yaparak muhteşem bir işlev önermedik. Ama o seranın çok çok az enerji harcayarak ömrünü devam ettirmesi diğer kullanıcılar için bence önemli bir örnek. Güneş enerji panelleri, suyu bir yerden su ihtiyacı yok. Birçok şey var. Dolayısıyla çözüm oluyor gibi görünüyor. Teşekkür ederim.
Avrupa Birliği, yani onun kendi standartları, normları vesaireleri projelendirme sürecine etkisi oldu mu? Yoksa o projeden sonra mı oldu?
Aslında Avrupa Birliği hibesi olarak çok daha küçük ölçekli bir şey üretilebilirdi orada. Yani sadece tarım odaklı hiçbir yapı bile yapmayabilirdik. Ona da okeylerdi bence. Ben onu sürdürülmesi için...
Rapor değil, bu testlerin olması gerekiyordu. Mesela tarım alanı sunduk. Tarım alanı biyoçar koyduk. Yerel tohumlar, mesela şu an aktifte yapıldığı için söylüyorum.
Sonra siz belediyeye sunuyorsunuz değil mi projeyi?
Şimdi Büyükşehir Belediyesi bunda üniversitelerden danışmanlık alıyor.
Daireye sunuyorsunuz.
Raporlamayı onlar yapıyor. Avrupa Birliği'ne Büyükşehir onların raporlarını sunuyor. Süreç öyle. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ucuzlamaz herhalde.
Yerli tohum domates yiyeceğiz ama bu sayede.
Şey çok ilginç ama yani geçen yaz test ettiler. Yerel tohumda bir buğday ektiler. İthal edilen bir buğday ektiler ve yerel tohum olan buğdaya biyoçar eklediler. 3 tane alternatif sundular. Yerel tohum sezonda bir kere veriyor buğdayı. O da çok yavaş gidiyor. İthal edilen tohum çok hızlı. Hani yaz boyunca 3-4 kere alıyor. Kimse öbürünü tercih etmiyor. Sadece biyoçar koyarak yerel ithal edilen tohumdan daha fazla ürün elde ettiler. Yani ufacık mesela bu bilgi bile bence tüm yapının maliyetini karşılıyor. Hani yani Ege bölgesi değil, Türkiye özelinde bir aslında şey öneri.